Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım beni hatırlamışsınızdır. Ben Karpuz. Bugün sizlerle birlikte Cozutma Salgını'nın ikinci bölümünü çekeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Biliyorsunuz en son okula girmiştim. Bir sabah kalktım ve okula doğru koşuyordum. Tabii birazcık da geç kalmıştım. Okul bahçesine geldiğimde okul bahçesinde hiçbir öğrenci yoktu. Normalde bizim bahçe dopdolu olurdu. Öğrenciler sıraya dizilmiş İstiklal Marşı'nı okuduktan sonra eğlenceyle doluşa doluşa sınıflara geçerdi. Fakat bu sefer bahçede kimse yoktu. Sonra birden bahçenin hoparlöründen müdürün sesi gelmeye başladı. Hey sen! Sınıfa geç kaldın. Şimdi ona kadar sayacağım ve sınıfına geçmezsen kötü şeyler olacak. Başlıyorum. Bir. O zamana kadar da zaten koşmaya başlamıştım. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu nasıl bir saymaysa artık. Tabii ki de sınıfa girememiştim. Tam kapısının oraya gelecek müdür önümü kesti. Bu ne terbiyesizlik, bu ne ahlaksızlık, bu ne hiperaktiflik, bu ne kötülük, bu ne şeytanlık, bu ne kötü. Ağzına gelene saydı. En az yüz tane şey saymıştı. Sınıfa gir- gireli sadece iki dakika oldu. Arkadaşlarınla aranda bu açığı nasıl kapatacaksın? Onlar senden iki dakika daha öndeler. Ya hocam zaten ben sürekli geç kalmıyorum ki, sadece bir kere geç kaldım. Bırakın da sınıfa gireyim. Aa, şu terbiyesizliğe bak ya. Bir daha böyle olursa ebeveynlerini ararım ha. Seni bir doktora falan götürsünler, hiperaktif. Hadi bakayım gir, gir içeri diye beni sınıfa fırlattı. Ay. Hocam geç kaldığım için özür dilerim demiştim de zaten olan olanlarla karşılaştım. Sınıf aynı mezar taşı gibi ve önlerinde toplamda on tane yani yüz soruluk testler vardı ve onları çözüyorlar. Öğretmen de onları gözlüyordu. Normalde bizim sınıf şamatayı severdi. Öğretmenlerimiz eğlence, eğlenceliydi fakat sınıfta bir sürü mezar taşı vardı ve o hocamız da sanki bir ağaç gibiydi. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Tamam yavrum, geç yerine. Test koydum sana. E, tamam hocam. Bugün gerçekten çok garipti. Arkadaşlarım konuşmuyordu. Hepsi de sessizdi. Anlamamıştım. Öğretmen benim önüme de birkaç tane test koyduktan sonra yine gözetlemeye geçti. Bir beş on dakika testlerimi çözerken sıra arkadaşıma "Hey Güneş, ne haber?" dedim. Ve zaten olanlar oldu.
Öğretmenim, bu karpuz denen arkadaşım beni rahatsız ediyor. Testimi çözemiyorum öğretmenim. Testimi çözmeme engel oluyor bana. Ne haber Güneş dedi. Ya Güneş sadece sana ne haber dedim ya. Sohbet falan mı ettim seninle? Bu ne hiperaktiflik ya? Arkadaşını rahatsız ediyor musun? Seni hemen annenle ebeveynlerini arayacağım. Seni bir doktora götürsünler. Ne kadar hiperaktifsin sen ya? Arkadaşının testlerini çözmesine rahat vermiyorsun demek ki. Şimdi şurada iki dakika duracaksın, tamam mı? Cezam bu. Bir daha da sana böyle hiperaktif direkt sınıftan atarım ha. Hocam ben sadece Güneş'e ne haber dedim. Bir şey demedim. Sus, hala konuşuyor ya. Kapa çeneni hiperaktif. Geç şuraya. Sadece arkadaşıma ne haber demiştim ve olanlar olmuştu. Kabul edin, her zaman sıra arkadaşınıza dersteyken ne haber demişsiniz. İki dakika durduktan sonra yine yerime geçmiştim. Herkes testlerini çözüyordu. Kimse de konuşmuyordu. Öğretmenlerimiz bir bilgi bile vermiyordu. Yanlışlarımızı kendimiz çözmek zorundaydık ve gerçekten sınıf aynı mezar gibiydi. Sonra da zil çaldı ve sadece yerinden fırlayan ben olmuştum. Arkadaşlarımca yavaşça bir yerlere gidiyorlardı. İlk başta kızlara seslendim. Kızlar, beraber topumuzla dışarıda voleybol oynayalım mı? Veya yakar top veya istop oynarız. Veya tam sözümü bitirecekken kızlar dedi, hayır, biz kütüphanede sayfa sayfa kitap okuyacağız. Eğer çalışkan olmayacaksan bizimle muhatap olma demişlerdi. Ve ben gerçekten çok şaşırmıştım. Ya ama bir şey diyeceğim, siz böyle değildiniz ki, biz eskiden yakar top falan oynardık. Eğer çalışkan ve çalışkan olmayacaksan, tembel olacaksan bizimle arkadaş olma, Güneş'in dediği gibi. Evet, biz kütüphaneye gidip birazcık ders çalışacağız. Hı, gelin kızlar. Ya ama arkadaşım lütfen sen gitme. Onunla ikiz olduğum birisi bile benden ayrılmış. Ama sonuçta erkekler vardı. Ben futbol oynamayı biliyordum ve onlarla futbol oynayabilirdim. Beyler, beraber dışarıda futbol oynayalım mı? Hani sürekli antrenman yapıyorduk ya, hani ben de vardım. Sizinle iki yıldır arkadaşım ve iki yıldır futbol oynuyorum. Tabii ki de erkekler de bana yüz dönmediler. Hayır, biz bir kere önümüzde duran yirmi sayfalık testlerden çözeceğiz. Aynen öyle. Sen niye öyle boş boş futbol oynamayı tavsiye ediyorsun ki? Bir kere burada güzelce test çözmek daha güzel bir şey. Kızların dediği gibi eğer tembel olacaksan bizimle arkadaş olma. Hadi çocuklar, biz testlerimizi çözelim. Aynen öyle. Gerçekten kulaklarıma inanamıyordum. Resmen arkadaşsız kalmıştım. E o zaman ben kimle oynayacağım? Tek başıma topla oynayamam ki. Kimseyle oynayamadığım için mecbur okulun sonunu beklemiştim.
Ve ayrıca kusura bakmayın arkadaşlar, babamın sesi gelmişti de. Ve bir gün müdür bize açıklama yaptı. Sevgili öğrencilerim, değerli öğretmenlerim ve sayın müdür. Aslında müdür benim de işte, sayın kurucu. Bugün sizlerle bir e, kuralı açıklayacağım. Artık yaz tatilinde, on beş tatilde ve hafta sonu tatillerimizde de okula gelmek zorundasınız. Yaşasın, okula geleceğiz. Evet, on beş tatil yaz tatil zaten olmasa da olur. Ben okulu çok seviyorum. Ve ayrıca artık okulun temizliğini de öğrenciler yapacak. Yaşasın! Artık her yer tertemiz olacak ve biz yapacağız. Ee, ama hocam on beş tatilde yaz tatil falan bizim ama öğrencilik hakkımız, bunu bizim elimizden alamazsınız. Aa, bu ne saygısızlık. Bak gerçekten ebeveynlerini arayacağım. Arayacağım artık seni bir şey psikoloğa götürsünler ya. Ya Rabbim, hiperaktif çocuk. Üf, değil mi öğretmenim ya? Evet artık ya çocuğum. Neden her şeye ısrar ediyorsun? Ama hocam on beş tatili de alamazsınız yani. on beş tatilde okula mı gideceğiz biz şimdi? Evet çocuklar, gideceksiniz ve ayrıca ödevler ikiye katlanacak. Yaşasın! Artık daha fazla ödev yapacağız ve her gün sınav olacağız. Artık okula gelmekten vazgeçmiştim. Gerçekten duyduklarınıza inanabiliyor musun? Artık on beş tatilde, yaz tatilinde, kış tatilinde, her zaman hafta sonu tatilinde bile okula gidecekmiş. Ve ayrıca okulun temizliğini ve dizaynını öğrenciler yapacakmış. Ve ayrıca her gün sınav olacakmışız ve her gün ödevlerimiz artacakmış. Ne kadar da kötü bir şey. Ve canım arkadaşlarım, kötü arkadaşlarım bunu güzel karşılıyorlar. Siz olsaydınız bunu güzel mi karşılardınız? Düşünsenize hafta sonu bile okula gidiyorsunuz. Bence iğrenç bir şey. Eskiden öğle yemeklerimiz olurdu. Öğretmenimiz ders işlerken zil çalar ve hepimiz yemekhaneye çıkardık. Hepimiz sırayla öğle yemeğine çıkardık. Fakat artık öğle yemeği, öğle yemeği de durdu. Her zaman müdür odaya gelip sıralarımıza birkaç tane tost bırakıyordu. Size en başta söylemiştim. Benim gluten alerjim var. Tabii ki de ben, tabii ki de ben tostun içindeki kaşarı yiyordum. Tostu yiyemiyordum. Ve zaten artık dayanamadım ve sadece hafta içleri okula gelmeye başlamıştım. Arkadaşlarım geliyordu, bir tek ben gelmiyordum. Zaten anne ve babama da söylemişlerdi fakat annem ve babam da cozuttuğu için hiçbir tepki vermemişlerdi. Okuldan çıktım. Anneme söyledim başka okullara kayıt olayım diye. Fakat başka okullarda da bu yasak geçerliymiş arkadaşlar. Yani başka okullarda on beş gün tatil olacakmış ama yine de okula gideceklermiş. Tabii ki de sadece hafta içi okula gelmeye başlamıştım ve sınavları da girmemiştim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Üçüncü bölümde en yakın zamanda gelecek. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.